Herkese yeniden merhaba. Ee, kazanım kavrama testi üç organik bileşiklerde kalmıştık en son. Evet, hemen başlayalım. Karbonhidratların genel özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Ee, karbonhidratlar çocuklar, mesela glikoz neydi formülümüz? C altı H on iki O altı, yani C N H iki N O N, gördüğünüz gibi doğru. Monomerler arasında glikozit bağı vardır. Doğru. İsimlendirme yapılırken genellikle oz takısı alırlar. Glikoz, maltoz, sükroz, laktoz. Gördüğünüz gibi oz takısıyla bitiyor. Hepsi doğru. İkinci sorumuza gelelim. Karbonhidratlarla ilgili hangileri doğrudur? Karbonhidratlar, monosakkaritler hücre zarından geçebilir. Evet, monosakkaritler küçük yapılı olduğu için, monomer olduğu için hücre zarından geçebilir. Disakkaritlerin tümü tek çeşit monosakkaritten oluşmuştur. Şimdi bakalım gelin. Glikoz artı glikoz ne oluşturuyordu? Maltoz artı su. Devam edelim. Glikoz artı fruktoz ne oluşturuyordu? Sükroz artı su. Sonuncusu glikoz artı galaktoz ne oluşturuyordu? Laktoz artı su. Bakın şimdi çocuklar, ee, hemen şuradan başka renk kalem alalım. Disakkaritlerin tümü. Bakın maltoz, sükroz, laktoz. Tek çeşit monomerden mi oluşuyor? Bakın glikoz, glikoz, maltoz. Evet, maltoz gerçekten tek çeşit monosakkaritten oluşuyor. Fakat sükroz ve laktoz iki çeşit, iki farklı çeşit monosakkaritten oluşuyor. O yüzden bu yanlış oldu. Polisakkaritlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomunun yanında e, azot ve fosfor gibi atomlar da bulunur. E, bunu da yanlış olarak kabul edelim. Cevabımız Adana. Genellikle bunlar proteinlerin yapısında bulunuyordu. Ha, bir de kitinin yapısında karbonhidratlardan bir polisakkarit olan kitinin yapısında da bulunabiliyor e, azot. Devam edelim. Üçüncü soru. Bazı özellikleri verilen karbonhidrat çeşitleri incelendiğinde hangisinin tanımı yapılmamıştır? Azot taşıyan tek karbonhidrattır. Çocuklar bakın, daha az önceki soruda bunun cevabını söylemiştim. Yok, söylemedim galiba. O başka bir şeydi. Kitin. Ya da söylemişimdir. Şu an hatırlayamadım. <laughs> Bitkilerde depo şekeridir. Bitkilerde depo çocuklar nişastadır. Hayvanlarda depo glikojendir. Bitkilerin hücre duvarı selülozdur.
Bakteri, mantar ve hayvan hücrelerinde depo edilir. Glikojen. Az önce söyledim. Ne kaldı geriye? Sakkaroz kaldı. Yani sükroz. Gördüğünüz gibi bu bir disakkarit ve şıklarda böyle bir şey yok. Dördüncü sorumuza gelelim. Monosakkaritler için seçeneklerdeki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Yapısında tek glikozit bağı bulunur. Hmm, bunu bir düşünelim. Kanda bulunabilen tek şeker grubudur. Doğru. Solunum yoluyla parçalanabilir. Doğru. Hücre zarının yapısına katılabilir. Doğru. üç ile sekiz karbon atomu taşıyabilir. Çocuklar cevap Adana. E, çünkü monosakkaritlerde glikozit bağı yoktu. sekiz, beşinci soruya geldik. Ah, bakın bunu vermiş bize. Tekrar çizmeyeceğim. Aynısını soruyor. Demiş ki N'nin bitkisel olduğu bilindiğine göre demiş. N nerede? Burada. Bitkiselse şimdi bakın K, K. İkisi de K olduğuna göre hangisi olabilir? İkisinin aynı olduğu glikoz, glikoz. Yani şu mu? Glikoz artı glikoz ne oluşacak? Maltoz artı su. Demek ki L neymiş? L'nin maltoz olduğunu bulduk. E, K'nın glikoz olduğunu bulduk. Soru bize N'nin de bitkisel olduğunu söylemiş. N bitkiselse ee, ne olabilir? Düşünelim. Sükroz veya laktoz olacak. Laktoz neydi? Süt şekeriydi. Hayvansal. Demek ki laktoz R'ymiş. N bitkisel dediğine göre buna da kalıyor sükroz. Evet. K üzüm veya kan şekeridir. Glikoz doğru. M meyve şekeridir. E, M neydi? Fruktoz doğru. Bakın bunu da yazalım. M fruktoz. P hayvan hücrelerinde bulunur. P'yi ne bulmuştuk? Hmm, galaktoz hayvan hücrelerinde bulunur. Doğru. L çay şekeridir. L'ye ne demiştik? Maltoz. Arpa şekeri yanlış. Bu arpa. R süt şekeridir. R nerede? Burada. Yani laktoz. Buraya yazmışız bakın. Evet, bu da doğru. Cevabımız Denizli. Evet, yeni sorumuz. Selüloz polisakkariti ile ilgili hangisi yanlıştır? Bitkilerde hücre duvarının yapısında bulunur. Doğru. İnsanlarda sindirimi yapılmaz. Doğru. Bağırsaklarda mukus üretilmesini uyarır. Hatta bu yüzden e, diyet falan yapan kadınlar e, selüloz içeren besinler kullanırlar. Hem bağırsaklardaki sindirimi de kolay olsun diye. Doğru. Yapısındaki glikoz moleküller arasında çift glikozit bağı vardır. Hmm, bunu da bir değerlendireceğim. Cevap bu büyük ihtimalle. Otçul memeli bağırsağında bakteriler tarafından sindirilebilir. Bu da doğru. Cevabımız Denizli.
Evet, bir trigliseritin. Çocuklar, trigliserit nötral yağlardır. Biz yağları üçe ayırıyorduk. Nötral yağlar, fosfolipitler, steroidler. Bir trigliseritin yapısında üç tane yağ asidi artı bir tane gliserol birleşiyordu. Ne oluşturuyordu? Nötral yağları yani trigliseriti artı suyu. Bana soruda ne demiş? Hidrolizi sırasında, yani bunu bize nasıl soruyor biliyor musunuz? Tam tersini soruyor. Bunu al diyor, bu tarafa doğru parçala. O zaman ne olur bakın, su miktarı gittikçe azalır. Bu doğru gördüğünüz gibi. Nötral yağlar yani trigliserit miktarı zamanla azalır. Doğru. Gliserol miktarı bakın bu tarafa doğru gittiğime göre artar. Bu da doğru. Yağ asidi miktarı da artar. Doğru. A T P miktarı azalır demiş. Bu yanlış. A T P miktarı artar. Hatta biz bu trigliseritlerin yani nötral yağların hidroliziyle vücut enerji üretir. Evet, sekizinci soru. Yağların hücresel solunumda kullanmaları sonucu, kullanılması sonucu fazla miktarda enerji ve metabolik su açığa çıkarmalarının temel nedeni çocuklar, bunu e, ders anlatım videolarında da anlatmıştım. Yağların yapısındaki hidrojen atomlarının sayısından dolayıydı. Hemen cevaplarda direkt hidrojen atomunu arıyorum. Size bunu konuyu anlatırken de söylemiştim. Bunu sorarlar diye bakın. E, Milli Eğitim kazanım testlerinde, mezun kazanım testlerinde bunu sormuş. Evet, dokuzuncu sorumuz. Yağlarla alakalı hangisi yanlıştır? Temel yağ asitleri insan vücudunda sentezlenemez. Doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvı haldedir. Şimdi biz e, yağ asitlerini ikiye ayırıyoruz. Doymuş, doymamış. Doymuş olanlar katıydı ve hayvansaldı. Örneğin tereyağı gibi. Doymamış olanlar sıvıydı ve bitkiseldi. Örneğin ayçiçek yağı gibi. Bakın bize ne demiş? Doymamış yağlar oda sıcaklığında sıvı haldedir. Bu da doğru. Temel yağ asitleri sentezlenmez, doğru. Kolesterol hücre zarının geçirgenliğini arttırır. Bu da doğru. Fosfolipitler fosfat, fosfat grubuna bağlı iki yağ asidinden oluşur. Şimdi fosfolipitler çocuklar, şimdi trigliserit neyden oluşuyordu? Bakın üç yağ asidi bir gliserolden oluşuyordu. Trigliserit Latince'de zaten üç demek biliyorsunuz. Peki fosfolipitler nasıl oluyor? Bunlar da iki tane yağ asidi Bir gliserol. Bakın neredeyse aynı. E buradaki bir yağ asidinin yerine de bir tane fosfat grubu geliyor. Ve bunlar beraber neyi oluşturuyorlar? Fosfolipitleri oluşturuyorlar. Fosfolipit deyince de aklımıza hücre zarımız gelir. Ne demiş? Fosfo, e, fosfolipitler fosfat grubuna bağlı iki yağ asidinden oluşur. Bir de gliserolden. Burası yanlış bakın gördüğünüz gibi. Evet, bir Z molekülü vermiş. Yani şöyle düşünün. X ile Y birleşecek, Z oluşacak. Ben hemen bir miktarlarına bakayım. X'ten bir tane kullanmışım, Y'den üç tane. Hmm, üç katı. X'ten iki tane kullanmışım, Y'den altı tane. Bakın iki katı. E, iki katı değil daha doğrusu üç katı. E, X'ten üç tane kullanmışım, Y'den dokuz tane. Bakın üç katı. Hangi molekülün birleşmesi üç katıydı? Mesela üç tane yağ asidi hatırlayın. Bir gliserol neyi oluşturuyordu? Trigliseritleri oluşturuyordu. Gerçekten de bakın oranlar bire üç mü? Evet. Demek ki X gliserol olabilir mi çocuklar? üç katı olan Y de acaba yağ asidi olabilir mi? Aynen öyle. Peki oluşturdukları Z nedir? O da trigliserittir. Yani cevabımız Edirne oluyor. Evet, bir yağ asidi molekülü vermiş. Çocuklar bakın e, bu taraf tamamlanmış. Burası da hidrojenle bitmiş. Bu doymuştur. Eğer bu taraf da uzasaydı, böyle karbon, hidrojen böyle işte uzasaydı doymamış olurdu. Bu doymuş. Doymuşlar nasıldı hemen hatırlayalım. Katı ve hayvansaldı. Hayvansal kaynaklı besinlerde bulunur. Doğru. Karbon atomları hidrojence zengindir. Zaten görüyorsunuz. Bayağı zengin. Bu da doğru. Laboratuvar ortamında margarine dönüştürülür. Margarine dönüştürülen trans yağlardır. Bunlar da sıvı yağlardır. Doymamış yağlar. O yüzden cevabımız yalnız üç. Ve son sorumuz çocuklar. Kolesterol ile ilgili hangileri doğrudur? Fazlalığı damar sertliğine yol açar. Bu kesinlikle doğru. Evet, iki şık eledim. Ee, bitki hücre zarının yapısını oluşturur. Çocuklar bitki değil, kolesterol hayvan hücre zarının yapısını oluşturur. Yani üç yanlış olacak. Bu da gitti. Derinin su kaybının artmasına neden olur. Artmasına değil, azalmasına sebep olur. O yüzden cevabımız yalnız bir. Evet. Evet, testimiz bitti çocuklar. Bir sonraki kazanım testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.